Gelmişti. Malazgirt'te bir genç. Hadi onun yaşı da 18 falan. Fakat hiç Kürtçe ne Türkçe bilmiyor. Hiç ama. Nasıl böyle gelmiş, çok zahmet çekmiş. Yollarda, trenlerde. Geldi. Hani daha benimle daha önce 3 sene önce geldim ya ben Türkçeyi unutmuşum, konuşmamışım. Herhalde dedim beni tercüman olarak çağırır. Ben öyle orada bekliyorum. Fakat bir baktı ki üstadın odasının kapısı açık. Üstad Kürtçe konuşuyor kendisiyle. Sırf sen niçin gelmişsin dedim. Kürtçe ne çıkavî hadi. Ne acep gelmişsin dedi yani. Yani sanki hiçbir sebep yokmuş gibi. Ben dedim ki Üstad Seyda demiş. Sekeratta benim imanımın kurtulması için geldim. Tabi Üstad demiş ki tamam ben kabul ettim demiş. O genç uçuyordu böyle neşesinde. Büyük bir hadise yani. İmanının bir nevi garantiye almış oluyor. Elini öpmek istedim. Elini vermedi, havluyu uzattı. Elinden silindigi havlu. Ben de onu öptüm, yüzüme sürdüm. Ondan sonra geçtik karşı odalara. Üstad Hazretleri o günü bizi çağırmadı, tek namaz kıldı. Herhalde hastaydı. Beraber yani istiyordum beraber cemaat arkasından kılalım. Fakat çağırmadı. Yatsı namazını kıldıktan sonra biraz bir şeyler okudu. Ses geliyor ama ne okuduğunu bilmiyorum. Yattı, hep böyle inliyordu. Ta geç vakitlere kadar bir inilti geliyordu. Hep inliyordu. Sonra sabahleyin dersten sonra sabah namazını kıldık. Bir saat kadar namazdan sonra çağırdı. Hepimiz gittik. Toplandık hepsi sırayla. Aynı kitaptan herkesin elinde var. Okuduk. Bana sıra gelince ben tabii şivem kaba. Dedi ki bunun dili benimkine benziyor dedi. <laughs> Gittim üstadım dedim, ben sizi Urfa'ya götürmeye geldim. Evet. Dedi Kürdoğlu dedim, ben şimdi oralara gelsem siyasete karışırım dedi. Çünkü ben Suriye ve yanımıza Suriye ayrı bir yerde, Türkiye ayrı bir yerde ben bunu kabul edemeyeceğim dedi. Siyasete karışmış olurum. Onun için dedi ben şimdi vakti değil daha. Gelemem dedi şimdi.